Ege Endüstri ve Ticaret AŞ Türkiye arkadaşlar. Peki EGEN'de neler var? EGEN'de bakın her zamanki klasik bir durumumuz arkadaşlar. Bir sürü hissede olduğu gibi hisselerin %80'inde olduğu gibi arkadaşlar güzel bir çanak modellemesi var. Çanak modellemesinin hedefi şu aşamada arkadaşlar kaç lira? 12.841 lira. Peki bu hani hedefi koyduk diye gelme ihtimali var mı? Onun için ne yapacağız? Fiyat hacim ilişkisine bakacağız. Bakın fiyat artarken hacim artmış mı? Artmış. Bizim arkadaşlar bu hedefin gelme olasılığını en büyük arttıran faktör bu. Ve hacim artmaya devam ediyor. Fiyatla beraber bu da bizim için olmuyor. Ve fiyat düşerken arkadaşlar hacim de düşmüş. Gayet de güzel. Demek ki aslında hissenin bir isteği var ama hem ağlarım hem giderim pozisyonda şu aşama arkadaşlar. Gayet de güzel gibi gidişatta ciddi bir sıkıntı yok benim gördüğüm kadarıyla ama bu resme göre. Hani yarın öbür gün resim değişir bir şey diyemem. Bu bir. İkincisi ne dedik arkadaşlar az önce? Fiyat düşerken bakın hacim düşmüş, kısa vadeli olarak bakmaya çalışıyoruz. Burada gelebileceği nokta arkadaşlar şu 7538 çizgisi. Yani şuradaki hedef kırmızı olan çizgimiz. Ayrıca aynı zamanda çakıştığı yere tam mavi tren çizgisiyle çakıştığı yer arkadaşlar. Bu da bizim için olma ihtimali iyi olabilecek bir yer diye düşünüyorum. Yani şu aşamada 7358'in altına düşmediği sürece kısa vadede arkadaşlar çok da ciddi bir sıkıntı olmaz. Ama uzun vadeli sıkıntı olabilmesi için de 5400'ün altına düşmemesi lazım, onu söyleyeyim. Hedefimizi belirledik az önce 12.000 rakamlarda. Direncimiz de şu aşamada 8000 kaç? 8630 arkadaşlar. Ichimoku bulutu olumlu, burada bir sıkıntımız yok. Bollinger bandının şu aşamada arkadaşlar üzerinde mi? Biraz altında, biraz ufak dediğimiz gibi bu da düşüşten kaynaklanıyor gözüküyor. Hacimli arkadaşlar zaten yükseliş trendini destekliyor dedik. Ve gelelim arkadaşlar Birleşim Mühendisliğe. Bu da Astoria Bey'in hissesiydi. Birleşim Mühendisliğe baktığımız zaman neler gözüküyor arkadaşlar? Bir defa bakın doğal yükselişini zaten sonlandırmış. Doğal yükselişi bizim için 33 lira 80 kuruş. Mevcut fiyatına baktığımız zaman 37 lira 50 kuruş. Bu kadar hızlı giden bir hisse arkadaşlar ister istemez bir geri çekilme, bir yorgunluk belirtisi gösterecektir. Göstermeye başlamış mı arkadaşlar? Bakalım hemen şöyle. Yani şu aşamada arkadaşlar biraz göstermeye başlamış. Bollinger'i silelim, daha rahat anlaşalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi şuraya kadar hacim yükselmiş. Bakın fiyat yükselirken şuraya kadar aynı dönemde, hatta Ichimoku'yu da yok edelim arkadaşlar. Aynı dönemde hacim de yükselmiş arkadaşlar. İkisi de aynı dönem. Bakın şuraya kadar şöyle aşağı geldim, hacim yükselmiş. Peki fiyat hala yükselmeye başlıyor. Hacim düşmeye başlıyor. Artık burada bir yorgunluk belirtisi oluşmaya başlamış şu bölgede. Sonuç ne arkadaşlar? Sonuç aşağı doğru bir iniş gözüküyor. Peki burada aşağı kadar iniş nereye kadar gelme olasılığı var? Hemen onlara bakmaya çalışalım. Bir tanesi arkadaşlar burada desteğimiz düşemediği bölge olarak kullanabileceğimiz şuradaki arkadaşlar. 32 lira 93 kuruş bizim için bir destek noktası. Köprüden önceki son çıkışta arkadaşlar 27 lira 41 kuruş. Onu söyleyeyim. Yani köprüden önceki son çıkış dikkat etmemiz gereken durum. Şu anda mevcut duruma göre arkadaşlar burada daha %30 gibi bir rakam var. %20 ile %25 ile %30 arasında bir potansiyel var aşağı yönde ama netice arkadaşlar bunun altına düşmediği sürece bence yukarı doğru gitme ihtimali hala var ama hacim gelirse.
Kısa vade arkadaşlar sadece şu bölge biraz yükselişi destekliyor. Bakın fiyat düşerken şöyle diyelim arkadaşlar. Fiyat düşerken hacmin düşmesi aslında bize şu imkanı da tanıyor. Olası bir hacim fiyat yukarı doğru çıktığında şu şekilde hacim de aynı dönemde şöyle bir artış gösterirse arkadaşlar tadından yenmez. 44.99'u tekrar yukarı doğru kırma ihtimali olabilir arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi şu aşama bana göre biraz yorgunluk var. Bu yorgunluğun giderilmesinin tek sebebi tek çaresi arkadaşlar hacmin artması. Hacim artmadığı sürece yönelim aşağı olur diye söyleyebiliriz ama hacim de fiyat yukarı çıkarken artması lazım. Bakın fiyat düşerken değil, fiyat yukarı çıkarken hacmin artması lazım. Desteği tekrarlayan bir daha 32.93, aşağıda baktığımız zaman 27.41. Bu söylediklerimizin arkadaşlar hepsi eğitim çalışması, hiçbiri al tut sat tavsiyesi kesinlikle değildir diye söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Katılım Evim Tasarruf Finansman AŞ. Şimdi arkadaşlar katılım eve baktığımız zaman yani hissede tabii ki 13 liralardan bir anda 75 lira görmüş, yaklaşık 6 veya 5 kat artış arkadaşlar. Ondan sonra yavaş yavaş geriye doğru bir çekilme söz konusu. Tabi burada nerede durmuş onu da önemli, bakın. Fibonacci 0.38 seviyesine yakın bir yerde durmuş arkadaşlar. 36 lira 95 kuruş biraz altına inmiş ama burada kendine bir destek olmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada beklentimiz ne? Beklentimiz dip seviyesini oluşturmuş. Bakalım bir de arkadaşlar burada şey var mı? Pozitif uyumsuzluk var mı? Pozitif uyumsuzluk evet yok arkadaşlar. Hangi pozitif uyumsuzluk yok. Şimdi hisseler arkadaşlar bu bir tepki yükselişi şu aşamada. Onu söyleyelim. Yani burada şeyi düşünmemek lazım. İlla şurada benim Fibonacci hedefim var. 174'ü arkadaşlar çok da düşünmemek lazım diye söyleyebiliriz burada. Tabii ki bunun baktığımız zaman neler gözüküyor? Şimdi ölü kedi sıçrayışı dediğimiz olay var. Aslında bakın bu kadar şöyle yanda çizeceğim hemen. Şöyle bakın. Fiyat şöyle düşen hisselerde arkadaşlar bir anda tekrar yukarı doğru çıkıp tekrar böyle bir dalgalanma oluyor. Şöyle yatayda uzun süre ne yapıyor arkadaşlar? Bezdirmek için küçük yatırımcıyı böyle hareketler yapıyor, onu da söyleyelim. Hani böyle bir görüntü olma ihtimali var. Tabii şimdi burada ne yaptık? İlk tepki yükselişini yaptı ama tabii bu yukarıya doğru çıkması için ne lazım? Esas bize hacim lazım. Hacime baktığımız zaman arkadaşlar aslında şu dip noktasındaki ortalama hacim 7 günlük ortalama hacim 2 milyon 600 bin iken tepe noktasında arkadaşlar 1 milyon 600 bin. Yani fiyat yükselirken aslında ortalama hacim düşmeye devam etmiş. Bu da bizim için açıkçası arkadaşlar alıcı olmadan üst kademelerin boşluklarından yararlanarak ufak bir hacime tekrar yukarı doğru atmasına anlamına geliyor ki çok da arkadaşlar önemsediğimiz bir durum değil. Hatta biraz tehlikeli bir durum olarak da karşımıza çıkabilir. Neden? Geri çekilmeyi sert şekilde yapma ihtimaline karşı. Peki burada beklentimiz ne? Şimdi arkadaşlar beklentimiz şu. Bir defa Bollinger Band kısa vade için konuşuyorum. Orta ve uzun vade için 174 lira beklenti ama tekrar söylüyorum. Hacim buna gelirse, hacim gelmese tabii ki o beklenti adı beklenti olarak kalır hala. Tabii ihtimali arttıracak olan nedir o hedef noktaya? Hacim.
Kısa vadede şöyle bir sıkıntımız var. Kısa vadede arkadaşlar bakın şöyle bir görüntü. Bollinger Bandı'nın üstüne atarsa bu hisse bakın şurada ki Bollinger Bandı şu mavi bulut, bak kocaman bulut var ya arkadaşlar, böyle baloncuk şeklinde alttan ve üstten daralıyor. Şunu kastediyorum. Bollinger Bandı'nın arkadaşlar en üst çizgisinin üzerine attığı için bizim için biraz sıkıntı. Üst nokta arkadaşlar 41 lira, fiyatımız 43 lira. Yaklaşık olarak da %5 gibi üzerine kapatmış. Bu da bizim için tabii ki bir geri çekilme bahanesi olma ihtimali var. Onu da özellikle belirtmekte fayda var. Çünkü Bollinger Bandı'nın dışına arkadaşlar çıkan hisseler büyük bir olasılıkla hızlı bir şekilde geri çekilebiliyor. Tabii bu hemen olacak anlamına gelmiyor. Bazen bunu bir hafta sürdürebiliyor. Yani bir hafta boyunca böyle çıkabiliyor. Bazen 2 günde geri çekebiliyor arkadaşlar. Yani istisnaları, yani istisna demeyeyim. İstatistik olarak arkadaşlar belli bir rakam yok burada ama neticede şu sonuç olarak da ciddi ne kadar çok giderse o kadar çok ciddi geri çekilmeyi yapabiliyor. Bu da bizim aklımızda bulunsun diyelim. Şimdi burada tabii ki hani beklentimiz yukarıda tekrar 174 hedefleri gerçekleştirilmesi ama şu aşama bunu arkadaşlar hacim olmadığı sürece sadece bir ne diyelim tepki yükselişi olarak kalacak gibi gözüküyor. Hacim gelirse arkadaşlar değişir ama bugünkü resme göre genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Katılım evde. Yeşil Yatırım Holding. Şimdi Yeşil Yatırım'da neler var arkadaşlar? Şöyle hemen şunları bir gizleyelim şuralara. Bakın Yeşil Yatırım'da bir çanak muhabbetimiz zaten oluşmaya başlamıştı. Onu daha önce söyledik. Peki çanağın hedefi kaç? Çanağın hedefi arkadaşlar şu aşamada 13 lira 15 kuruş olarak karşımıza duruyor. Ve şu aşama gördüğümüz kadarıyla da 4.78 arkadaşlar mevcut durum. Peki mevcut durumda artık bu hedef korunuyor mu? Daha önce yaptığımız plana göre. Şimdi hemen bakalım. Fiyat yukarı çıkarken çanağı oluşturmuş. Fiyat yukarı çıkarken arkadaşlar hacim çıkıyor mu? Çıkıyor. Burada herhangi çok da ciddi bir sıkıntımız yok. Peki arkasından bakın hacim çıkıyor, fiyat da çıkıyor. Fiyat düşerken de arkadaşlar hacim düşüyor. Bunlar bizim için olumlu denebilecek durumlar olarak karşımıza duruyor. Ancak formasyon da biraz fazla altına inmiş. Bunun toparlanması şu aşamada arkadaşlar en azından yukarı doğru atması ciddi bir hacim gerektirir. Onu söyleyelim. Burası bizim takip edeceğimiz nokta ama dediğimiz gibi hedefi şu aşamada biraz sanki kaçırmışlar gibi gözüküyor. Biraz daha kısa vadeli bakmaya çalışalım Yeşil'de. Direnç ve destek muhabbetinde. Şimdi daha önce bizim desteğimiz ne dedik arkadaşlar? 5.32 demişiz. 5.32'nin altına inerse 3.93'ün kapısı açılabilir demişiz ve şu aşamada döndüğü yer arkadaşlar 4.38 civarından dönmüş. 4.40 civarından dönmüş gibi gözüküyor. 4.41'den. Peki daha da aşağı inme potansiyeli mi var arkadaşlar? Çünkü hala hisse düşüş trendinde. Neye göre düşüş trendinde? Bir defa Ichimoku bulutun altında, Bollinger Bandı'nın orta noktasının altına inip inip çıkıyor. Daha tam net bir yükseliş yok. Burası bizim için sıkıntı gözüküyor. Hisse eğer arkadaşlar bakın tekrar anlatalım şurayı. Fiyat yukarı çıkarken şöyle şu vaziyette aynı dönemde hacim de yukarı doğru atarsa ki şurayı kastediyorum. Bakın hacim de yukarı doğru atarsa tadından yenmez. Şu aşamada o zaman bizim gelebileceğimiz nokta eğer hacim artarsa üzerine basa basa söylüyorum 13.51'de giden kapı hale devam eder. Ama hacim artmadığı sürece arkadaşlar ve bu arada düşüş trendi olduğu bölge olan Ichimoku bulutun üstüne çıkamadığı sürece yön hala aşağı gözüküyor. Bununla ilgili şu aşamada arkadaşlar yukarı yönlü bir sinyalimiz açıkçası fiyat hacim ilişkisi dışında belirgin bir sinyalimiz yok. Onu da belirtelim.
Yeşilde de genel durum bu şekilde karşıma çıkıyor. Desteğimizi bir defa güncelleyeceğiz. Desteğimiz arkadaşlar şu aşamada kaç? 4.44, pardon evet 4.44. Direncimize baktığımız zaman da direncimiz arkadaşlar 5.18 direncimiz var diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Yeşil hakkındaki genel kanaatimizi de bu şekilde söyleyelim. Enka İnşaat Sanayi ve Ticaret AŞ. Şimdi arkadaşlar Enka'da genel görüntü ne? Enka'da aslında ufak da bir çanak formasyonumuz oluşmuş ama tabii ki aynı zamanda mavi trend çizgimiz de bizim için bir destek. Bir de ilk önce çanak formasyonuna bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çanağımız var. Çanağımızın hedefini gerçekleştirmiş, gerçekleşmiş. Yani 35 lira çanağın sol tarafında hedef noktası. Mevcut durumu zaten baktığımız zaman 39'u görmüş ve geri çekimi yapmış. Şu anda 34 lira. Sıkıntı yok bana göre arkadaşlar. Neden? Bir onay aldı diye düşünebiliriz. Şimdi bunun dışında tabii ki eğer çanağın fiyat hacmine bakmadan önce 56 lira olduğu hedefini söyleyelim. Şimdi bakın fiyat çıkarken ortalama hacim artmış mı arkadaşlar? Artmış. Bakın şimdi dip bölgesindeki ortalama hacmimiz kabaca 35 milyon lotken tepe noktasındaki arkadaşlar ortalama hacmimiz 106 milyon. Yani hacim 3 kat artmış gibi gözüküyor kabaca. Tabii bu arada fiyat da artmış. Bunlar bizim için avantaj. O zaman 56 liraya ulaşma hedefimizi bizim için arkadaşlar kolaylaştırıyor. Onu söyleyelim. Tabii ihtimali arttırıyor, kolaylaştırıyor ama kesin gitme şansı şu aşamada arkadaşlar hani hacme daha da hacmin artmasına bağlı. Burasını söyledik. Peki bunun dışında arkadaşlar trendle baktığımız zaman trend de gayet güzel gidiyor. Mavi trend ki bu trendi kontrol ettiğimiz arkadaşlar nereden geliyor? 2022'nin kabaca arkadaşlar hatta şuradan da geldiğini söyleyeyim. 2021 10. ayından beri giden bir mavi trend çizgisi var. Dönem dönem fiyatlar bu trend çizgisine yaklaşıyor. Dönem dönem uzaklaşıyor. Şu anda uzaklaştığı yer konum olarak karşımıza duruyor. Peki buradan bakacağımız başka neler var? Kısa ve az önce orta vadede dedik ki 50 küsür liraları görme ihtimali var. Kısa vadede arkadaşlar neler olabilir hemen onu da söyleyelim. Şimdi kısa vadede bir defa hissenin Bollinger Band'ın altına inmesi, hacmin de aynı zamanda ortak düşmesi, bakın şu bölge için arkadaşlar bizim için aslında biraz olumluluk. Neden olumluluk? Lan fiyat düşüyor ne olumlusu diye sorabilir söyleyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar fiyat düşerken hacmin de buna eşlik etmesi aslında şöyle bir ciddi hacim geldiğinde fiyat da yukarı doğru eğer giderse tekrar eski geldiği bölgeler yani 39'ları rahatlıkla görme olasılığını arttırıyor. Bundan dolayı hoşuma giden bir arkadaşlar ne diyeyim fiyat hacim ilişkisi ortaya çıkıyor. Burada esas korkacağımız şu, fiyat düşerken arkadaşlar hacmin çok çok artması, şu aşamada böyle bir durum yok. Peki burada desteğimiz ne? Desteğimiz 33 lira 18 kuruş, aşağıda da 30 lira 21 kuruş, 30 lira 32 kuruş. Direncimiz arkadaşlar şu aşamada 39 lira. Bu da bizim aklımızda bulunsun diyelim. Ve gelelim arkadaşlar Aselsan'a. Aselsan'a durum nedir ne değildir bir de onu kontrol edelim. Aselsan Elektronik Sanayi. Şimdi arkadaşlar Aselsan'a baktığımız zaman bir defa burada yine bir çanak muhabbetimiz var. Çanak muhabbetin hedefine baktığımız zaman da 59 liraya kadar gitme potansiyeli var. Bakın şurası. Çanağımızda neresi? Çanağımızda tam da şöyle bir görüntü arkadaşlar. Biraz daraltılmış, o yüzden çanak çok belli değil. Hatta çanağı biraz bellidir mi? Evet.
Böyle bir çanağımız var gözüküyor. Peki buradan bakacağımız ne var? Fiyat yukarı çıkıyor mu arkadaşlar? Ona bakmamız lazım. Bakın fiyat yukarı çıkarken ortalama hacim gayet güzel artmış. Ama ikinci kısma baktığım zaman arkadaşlar fiyat artmaya devam ediyor. Hacim düşmeye devam ediyor. İşte bizim için sıkıntı burası. Yani aslında 59 liralar arkadaşlar biraz bize ne yapıyor? Zorluyor gibi gözüküyor. Dikkat etmemiz gereken bir nokta burası arkadaşlar. Yani 59 lira geçebilmesi için veya 59 lira yaklaşabilmesi için veya bu ihtimalin artabilmesi için arkadaşlar hacmin buna eşlik ediyor olması lazım. Yani bir nevi kavalye mantığı arkadaşlar. Dans ederken kavalyeniz yoksa bir halta yaramaz. Şimdi buradan break dansı yapıyorsa ona bir şey diyemem. Şimdi arkadaşlar bakın burada 37 lira 90 kuruş bizim için bir destek. Aşağı baktığımız zaman 39 lira. Şu aşamada 44 lirada bizim için direnç olarak karşımıza duruyor. Esas baktığımız nokta şu. Şimdi hacim desteklemiyor ama arkadaşlar bakın eğer ki ola ki fiyat yukarı devam ederse, hacim de buna artmaya devam ederse gayet de güzel. Yani buradan illa aşağı doğru bir gelecek durumu söz konusu değil. İlla düşecek diye bir durum söz konusu değil. Hacimin yükselmesi de bizim için iyi arkadaşlar. Neyse birbirine eşlik etsinler de nasıl eşlik ederlerse etsinler. Yani şu aşamada arkadaşlar hacmin yükselmesini gördüğümüz zaman artık o az önce bahsettiğimiz 50 rakamlar bizim için bir hedef noktası olarak karşımıza çıkabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Genel görüntü bu. Dediğimiz gibi desteğimiz 37.90 arkadaşlar. Ve 34 lira ki benim burada en esas korktuğum yer 34 liranın altına düşmesi bizi ciddi anlamda sıkıntıya sokabilir. Yukarıda 44 lira bizim için direnç, hedefimizi de baktığımız zaman 50'li rakamlar olarak karşımıza çıkıyor. Ha, kısa vade dediğimiz gibi arkadaşlar hacim gelmediği sürece biraz aşağı doğru geri çekilme yapma olasılığı vardır diye düşünüyorum. Hayırlısı bakalım arkadaşlar diyelim.